Ediyor.
Number One TV'de On Air Demet Akalın'la birlikte devam ediyor. Demet'e dönmeden önce ben hemen size her zaman yaptığımız gibi bir Avea kampanya duyurusu yapalım. Avea hattına sahipseniz diğer hatları aramanın ve bunun yanı sıra evi ve işi aramanın artık dakikası 4 kontör. Bence bu fırsattan yararlanın. Üstelik tarifeye kayıt olan herkese de 2500 kontör hediye. Detaylı bilgiyi avea.com.tr'yi tıklayarak edinebilirsiniz arkadaşlar dedikten sonra. Hey Demet, nasılsın? <laughs> Demet'in albümünde bir tane kendi sözü ve bestesi sanıyorum sana.
Evet, şu an arkadan geliyor. Yok, beste yok, daha o kadar yok.
Evet. Söz mü?
Allah söyletti.
Yakında olur o da bir dahaki albümde.
<laughs> Valla ben <laughs> bir önceki albümde yazıyordum aslında, bir şeyler karalıyordum.
O da bir 29 şarkılık falan olmuş. 3 CD'li.
Çünkü bizim sevgili Ersay'ın şöyle bir lafı var. Yani şarkı söyleyen aslında herkes uğraşsa bir şeyler yazabilir diye. Ben de yazıyordum ufak tefek bir şeyler. Ersay bunları hiç kale almıyordu. Başka zaman alırız, sen daha güzel sözler yaz diyordu bana. Benim de hep umudum kırılıyordu. Böyle sabaha karşı bana o kadar güzel bir şeyler geliyor ki ve o an yani karanlıkta ne yazabilirim? Şey aldılar bana, kayıt cihazı aldılar falan, hani gelir de şey yaparım diye. Hiç öyle şeyleri kullanamıyorum tabii ki.
Hı.
Bu albümde böyle bir şeyler karaladım. Ersay'ın da hoşuna gitti, tamamladı. İlk defa bu albümde bir sözüm var. Beste daha o kadar şey yapamıyorum. Yani yapıyorum ama Ersay diyor ki bunlar bir şeye benziyor <laughs> diyor.
Peki slow mu düşünmüştün? Yazarken slow mu düşünmüştün şarkıyı?
Aslında evet, yani slow işte dediği gibi sen anlamazsın sevenin halinden. Bir gecede sevdiğim gibi bir gecede unuturum seni falan böyle aslında.
Peki hemen şu sorunun yeri gelmişken ben de şunu sorayım sana.
<laughs> Serzeniş vardı ama hızlı oldu.
Bunu da arkadaşımla MSN'de yazışırken ona denk geldi.
Ha, eyvah.
Ben herkesten soru alıyorum.
<laughs>
Şimdi şarkılarında hareketli ve güzel ve işte hep bir gerçekten güzel şarkılar. Türkiye'de çok tutan şarkılar yapıyorsun. Hep bir sitem var şarkılarında. Sanki öyle denk mi geliyor yoksa halk mı daha çok seviyor diye böyle bir düşünce tarzı oturmuş.
Ya çok aslında hani öyle programlanmış bir şey yok ama biraz da onları düşünüyorum tabii ki. Çünkü ben ne zaman böyle şarkılar yapsam ya işte bizim de başımıza geldi. Evet ben bu şarkıda kendimi buluyorum diyorsa demek ki doğru yoldayım. Biraz da onları düşünüyorum açıkçası. Çünkü bana hep şey diyorlar. Ya işte çok sitemli şarkılar, birine mi gönderiyorsun, ne yapıyorsun, onu kime, bunu kime? Öyle bir derdim yok aslında yani biraz da
Bir de hepsini sen yazsan hani eyvallah.
insanları düşünerek ya tabii ki yani çünkü bir de beni düşünüp yazıyor insanlar şarkıları ve getiriyorlar.
Ama
Benim ağzıma uyuyorsa ben alıyorum, albüme koyuyorum, zevkle de dinlesin istiyorum insanlar.
19 şarkıya da tamamlıyorsun zevkle.
<laughs> Ama mesela almadığım şarkılar da oluyor.
<laughs>
Mesela çok güzel, acayip güzel şarkılar. Ama diyorum ki ya bu benim ağzıma yakışmaz diyorum. Mesela Ersay'ın çok güzel şarkıları oluyor. İşte bunu diyorum Işın'a gönderelim diyorum, Işın Karaca. Bunu Alişan'a gönderelim diyorum. O kadar da kıskancım ama yani yakın ve sevdiğim arkadaşlarıma da, yani rakiplere gitmiyor şarkılar ama en azından sevdiğim dostlarıma gönderiyorum.
İyilik yapıyorsun, bir güzellik yapıyorsun demek ki. Peki albümde Albüm olsa da şöyle <laughs> çıksak.
<laughs>
Albümde peki kimlerle?
Albüm düşün, evde bizde hatıra diye bile yok.
<laughs>
Yani o kadar güzel satıyor ki maşallah.
Evet, Demet Akalın bir albüm getirmedi yani.
Vay ya, yok yani, olsa getireceğiz.
<laughs>
Bir CD'miz var, onunla gidiyoruz.
Her şey hepsi tükenmiş. <laughs> Reklam yapalım bari. Peki albümde kimlerle çalıştın böyle bir geçsen? Fix insanlar var diğer albümlerinde çalıştın.
Soner Kabadayı var, Aslı Zen var. Aslı Zen'de iki tane şarkısını aldım. Onun o da inanılmaz güzel, çok muazzam bir sesi var. Onun da Eylül'de kasete çıkacak. Çok yeni bir arkadaş o da. Emir Kan'ın var Hakkı Yalçın sözleriyle. Arzu Alsan da bizim geçen albümde Tamamdır'ı yapmıştı. Normalde Kenan Doğulu'nun stüdyosunda, Doğulu Prodüksiyon'da işte böyle mix yapan bir fırlama bir şey, <laughs> fırlama bir kız ama o kadar güzel şarkılar yapıyor ki. Hani böyle o oyalanmak diyor ona, oyuncak falan diyor ama ben onu uğur yaptım artık. Onun bir şarkısı var. Yıldız Tilbe'nin eski bir şarkısı vardı Sana Değer. Ben onu sahnede okuduğum zaman çok güzel tepkiler alıyordum.
Cover var.
Ondan sonra ondan istedim, o da hediye verdi sağ olsun. <laughs> Onun dışında yani bütün albümün aslında genelinde bir Ersay Üner havası kokusu var. Çünkü 10 tane şarkısı var.
Hı hı.
Benim var. <laughs> Sözlerin haricinde. Hani başka unuttuğum insan var mı?
Gururla söylüyorsun tabii. Ama Affedersin klibinden de bahsedelim. Aslında klibi izledikten sonra bahsedecektik ama gerçekten fırsat olmadı değinmeye. Klibi kim çekti? Klibin üstünde senin ne kadar etkin var?
Klibi sence ne kadar olmuş olabilir bu kadar böyle her şeye, her şey kontrol altında olması gereken bir tip olduğum için.
Evet.
Valla klibi Lara Sayılgan çekti. Onun ekibi Studio Plus benim resimlerimi de çekmişti Emre. Onların şirketiyle çalışmak istedim. Çünkü daha önce bu işi yapmamışlar. Sadece çok büyük moda fotoğrafçılığı yapıyorlar ve çok büyük reklam kampanyaları yapıyorlar. Onlar öyle bir ekip kurdular ki işte görüntü yönetmeni, Kurtlar Vadisi'nin yönetmeni, Babam ve Oğlumun ışıkçıları falan.
Hı hı.
Yani böyle bir sinema ekibiyle reklam ekibini topladı. İnanılmaz güzel bir kadro çıktı ortaya. Biz de Rixos'ta Antalya'da oraya ayarladık. 7 yıldızlı otel.
<laughs> Arkadaşlar Demet Akalın artık fotoğraflarını çekeni bile kapmasınlar diye onu bile bağlamış.
<laughs> Şunlar hep her gün yediler. <laughs> Ben bir şey yemedim.
Az sonra bundan da bahsedelim.
Vallahi evet, sözleşme yaptım fotoğrafçımla çünkü ben çok güzel bir iş yaptım.
Evet.
Yani Bülent Seyhan bile dedi ki hani firmasındaki diğer sanatçılarla da hani çalışsın istedi Emre.
Şöyle göstereyim. Hı hı.
Ama onunla özel bir dostluğumuz var ve ben de anlaşma yaptım kendisiyle başkasıyla çalışmasın diye.
Peki o zaman iyi yapmışsın. Buna da değineceğiz ama onun öncesinde Rihanna SOS.
Avea.